Evet arkadaşlar, bugünkü ikinci videomuz e, Vakıf Katılım Bankası'nın e, uygulaması. E, Türkiye Finans'ın T F X'inden e, ve Kuveyt Türk'ün Senin Bankan'la e, Tredi Plus uygulamasından sonra piyasaya e, çok hızlı bir giriş yapan e, Vakıf Katılım, e, çok profesyonel bir uygulama olmamasına rağmen e, rekabetçi kur imkanlarıyla e, piyasada ciddi bir kullanım hacmine ulaşmıştır. Önce uygulamaya giriş yapıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu ana sayfamız çıkıyor. Burası, bu ana sayfada özet bütün bilgileri göndermek mümkün. Bu uygulama aslında bir bankacılık uygulaması. Ee, burada görmüş olduğunuz gibi bütün bankacılık işlemlerini yapmanız mümkün. Para transferi, ödemeler, e, tanımlı alıcılara E F T, e, havale, Q R kod ile işlemler, döviz, kıymetli maden alış satışları, yatırım işlemleri, sigorta işlemleri gibi birçok işlemi e, buradan yapmanız mümkün. Ana sayfadaki e, özet tabloda ister T L olarak, e, isterseniz dolar bazında da e, veya e, ayarlamayı düşündüğünüz herhangi bir para birimi üzerinden de hesaplarınızın e, yatırım değerlerini görmeniz mümkün. Bizim ana konumuz e, döviz alım satım işleri, e, dövize olan yatırım, emtialara olan yatırım e, ve hisse senetlerine olan yatırımlar olduğu için uygulamalardaki bu özellikleri öne çıkartmaya çalıştığımız için vakıf katılımda da döviz alım satım işlemleriyle emtia alım satım işlemleri konusunu nasıl e, incelediğimizi göreceğiz. E, diğer bankacılık işlemlerinin üzerinde çok fazla durmayacağız. Şimdi bunun için yapmamız gereken e, iş, önce işlemler menüsüne gidiyoruz. Buradan e, döviz, kıymetli maden e, alım satım sekmesi var. Ona basıyoruz. Burada gördüğünüz gibi yapacağımız işlemleri e, döviz alış satış, kıymetli maden alış satış, arbitraj yani dövizden dövize geçiş veya dövizden emtiaya, emtiadan e, dövize geçiş gibi işlemleri buradan yapabiliyoruz. E, alış satış emirlerimizi buradan görüyoruz ve bir döviz çevirici e, bize kolaylık olsun diye bu uygulamaya dahil edilmiş. Şimdi isterseniz önce e, basit bir döviz alış satış işlemi yapalım.
Sıradan kullanıcıların yaptığı gibi önce döviz alış satış kısmına giriyoruz. Burada görmüş olduğunuz gibi alış, satış ve kurlar sekmesi var. Ama önce hangi para birimi üzerinden işlem yapacaksak onu seçiyoruz. Mesela biz Amerikan dolarını seçelim en üstte. E, tipik olarak karşımıza işlem yapabileceğiniz uygun hesabınız bulunmamaktadır e, yazısı çıkıyor. Çünkü burada henüz daha bir döviz hesabı, daha doğrusu bir dolar hesabı açmadığımız için bize e, dolar konusunda alış satış imkanı tanımıyor. Bunun için önce e, bir hesap açmamız gerekiyor. Buradan çıkıyoruz ve hesap kısmına geliyoruz. Hesaplar sekmesinden e, bir sayfa gözüküyor. Burada bizim bütün hesaplarımızın e, olduğu bir sayfa. Şu anda T L hesabından başka hesabımız olmadığı için ve o da sıfır bakiye olduğu için burada görmüş olduğumuz e, bilgileri veriyor. Arzu edersek e, T L'mizin dolar cinsi karşılığını da burada görmemiz mümkün. Onun üstüne bastığımız zaman e, elimizdeki dolar e, T L miktarının kaç dolar yaptığını da o günkü kur üzerinden burada özet olarak veriyor. Ama asıl amacımız hesap açmaktı. Bunun için e, buradaki artı işaretini basarak hesap açma işlemini gerçekleştiriyoruz. Önce bize hesap türünü söylüyor. E, vadesiz bir hesap olacağı için cari hesap diyoruz. Cari hesaptan döviz türünü seçiyoruz. Hangi para üzerinden işlem yapacaksak onu seçiyoruz. Biz Amerikan doları dedik. Ee, görmüş olduğunuz gibi Amerikan doları seçildi. Şube Altunizade şubesi. Ben hesabımı oradan açtığım için ve devam et dediğim takdirde hesap cüzdanı isteyip istemediğimi soruyor. Okudum ve onayladım dedikten sonra görmüş olduğunuz gibi hesap açılış bilgilerini, şubeyi, cari hesabı ve dövizin cinsini belirten bilgiyi verdi. Hesap aç dedim. Hesabınız oluşturuldu diyor. Şimdi çok rahatlıkla işlemler sayfasına gidip buradan döviz ve kıymetli madenleri seçip döviz alış satıştan Amerikan dolarını seçiyoruz. Uygun hesabınız bulunmamaktadır diyor ama döviz türü seçildi.
Evet, hesap işlemleri mesai saatleri dışında gerçekleştirilemediği için hesabı kayda aldı. Fakat şu anda bana işlem maalesef yaptırmıyor. Bunun için yeniden hesaplar sayfasına gidelim. Hesaplara bakalım. Evet, açıldığı halde hesabımız burada hesaplar sekmesinde henüz gözükmüyor. Yarın gün içinde maalesef gözükecek. Dolayısıyla işlem yapamıyoruz ama ben size ön bilgi olarak e, yapılması gerekenleri göstereyim. Döviz kıymetli maden, döviz alış satış. Buradan kurlar kısmına bakıyoruz. Kurlar kısmında da gördüğünüz gibi bütün dövizlerin banka alış ve banka satış kurlarını veriyor. Şayet paranız iki yüz elli bin T L üzerindeyse bankaya başvurduğunuz takdirde size özel kur uygulaması da yapabiliyor. Bu şubeden şubeye değişebilir ama genel uygulama iki yüz elli bin T L ve üstü gibi bir rakamı öngörüyor. Özel kur aldığınız takdirde, banka size özel kur verdiği takdirde burada banka alış ve satış yazan kısmın normal kurlarının altında farklı bir renkte size özel tanınmış kurları da görmeniz mümkün. Uygun hesaplarınız açıldığı takdirde de buradan her türlü alım satım işlemini yapmanız mümkün olacak. Son derece basit bir işlem aslında. Kıymetli maden alış satış için de e, sizden bazı şeyler isteyecektir, hesaplar isteyecektir. Biz kurlar kısmına bakalım önce. Görmüş olduğunuz gibi burada da altının e, gram fiyatı T L olarak, gümüşün gram fiyatı, platinin gram fiyatı, paladyumun e, fiyatı olmak üzere dört tane ana emtia üzerinde e, alış satış imkanı sağlıyor. Bunlar aynı zamanda e, dolar cinsinden de gram olarak satın almanız mümkün. Hatta ve hatta euro cinsinden de görmüş olduğunuz gibi bu kısımda euro, euro karşılığında da altın, gümüş, platin ve paladyum alma şansınız var. Bu kısım dolar kısmı ve en üstteki dört tane hanelik kısımda görmüş olduğunuz gibi T L kısmı. Buradan da e, emtiaları alıp satabilirsiniz. Az önce bahsetmiş olduğum gibi e, eğer özel kur uygulamasına sahipseniz bu aradaki makaslar da avantajlı hale gelip size özel kur tanımlanmış olacaktır. Şu anda vakıf katılımın kurları e, çoğu zaman, istisnai durumlar hariç, çoğu zaman diğer bankalara göre çok daha avantajlı alım satım imkanı tanıyacak rekabetçi kurlar mevcut. Burada da kıymetli madenlerden, dediğim gibi kıymetli maden seçin diyor. Altın alma işlemi yaptığımız zaman işlem yapabileceğiniz uygun bir hesap bulunmamaktadır diyor. Aynı dövizde yapmış olduğumuz gibi hesap açılışını da yine ana sayfaya gelip buradan hesap, hesaplar ve artı işaretine basarak burada hesap türünü seçiniz. Kıym, burada cari hesap yerine kıymetli maden hesabı diyoruz. Görmüş olduğunuz gibi bu sefer kıymetli maden hesabı diye bir hesap türü gösterdi. Altında kıymetli madenin türünü seçin diyor. Onu biz altın olarak işaretlediğimiz zaman altın olarak belirtti. Altunzade şubesi, e, sadece aktif hesabınızın bulunduğu şubelerden hesap açabilirsiniz diyor. E, bunun üzerinden biz gene devam ediyoruz. Görmüş olduğunuz gibi gene bir hesap cüzdanı ile ilgili bir metin çıktı. Ee, onu işleme aldık. İsterseniz isteğe bağlı olarak bir hesap adı da verebilirsiniz. Ben altın hesabı diyorum ve devam et dediğim zaman görmüş olduğunuz gibi altın hesabı içinde gereken bütün bilgileri gösteren bir sayfa açıldı. Hesabı aç dediğimde hesabınız oluşturuldu diyor. Fakat e, az önce de görmüş olduğunuz gibi hesaplar sekmesinden bakalım. Mesai saatleri dışında olduğumuz için şu anda e, hesaplar kısmında, e, toplam varlıklar kısmında bu kısmı göstermiyor. Ama yarın mesai saati dışında şube onayladıktan sonra benim hesaplarım e, burada gözükecektir. Ana sayfaya geliyoruz. Diğer sekmelere bakıyoruz. Bu sekmede de e, altın ya da döviz olarak almış olduğumuz e, grafiği gösterecek. Ne kadar bakiyemiz varsa onların hepsini buradan görmemiz mümkün. Vakıf katılımın kullanımı e, bu kadar basit aslında. Son derece rahat işlem yapabileceğiniz e, bir uygulama. Fakat dediğim gibi e, buradan emir verme şansınız telefon bankacılığından söz konusu değil. Bir takım uygulamalar henüz diğer bankaların uygulamaları kadar gelişmemiş e, ama yeni bir bankacılık e, olduğu için zaman içinde bunun da gelişeceğini tahmin ediyorum. E, ama alım emrini e, daha önceden vermek istiyorsanız bunu telefon bankacılığı üzerinden değil, telefon uygulaması üstünden değil, bilgisayar uygulaması üzerinden yaptığınız takdirde e, emir alım, satım emirlerini önceden istediğiniz rakamları belirleyerek vermeniz mümkündür. Şimdilik teşekkür ediyorum. Eğer beğendiyseniz e, abone ol butonuna ve beğen tuşuna basarak bildirimleri açmanızı rica ediyorum. E, şimdilik teşekkürler. E, görüşmek üzere. İyi günler.